Tabii herkes şu anda Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda bugün en azından işverenler tarafından bir rakam çıkar mı?
Gelecek.
Onu merak ediyorlardı. Ben dünkü tweetimi de size gönderdim. Bir rakam çıkma ihtimali vardı. İşte 16 bin lira gibi çıkabilir, çıkmayabilir. Çıkarsa 16 bin lira gibi bir rakam olabilir demiştik. Ama bu rakamın daha sonra 17 bin liraya kadar, 17 bin, 17.500 lira bandına çalışanlar buna ikna olmasa, işçi sınıfı buna ikna olmasa dahi, masadan kalksa dahi 31 Aralık'a kadar bu rakamların netleşip resmi gazetede yayımlanması da gerekiyor artık. Yani Asgari Ücret Tespit Komisyonu. Şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu ne yapıyor? Asgari Ücret Tespit Komisyonu ile ilgili ben şunu yazdım. Dedim ki yarın Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak. Bir önceki toplantıda olduğu gibi çalışanların beklentisinden uzak, belirlenecek ücrete hiçbir faydası olmayacak, gereksiz bir toplantı olacak dedim.
Evet.
Dünkü yazdığım tweet bu. Şimdi benim bu tweetime katılıyor musunuz? Bugün toplantı oldu.
Tabii ki.
Ne oldu? Asgari ücret toplandı mı?
Ama bugün da katılmıştım zaten Özgür Bey dün. <chuckles>
Toplandı. Bir önceki toplantıda olduğu gibi çalışanların beklentisinden uzak. Ne oldu yani bugün? Ne önemli bir açıklama yaptı? Hangi konuda hararetli bir tartışmanın olduğu, işte işverenlerin buna yaklaşmadığı ya da hükümet yetkililerinin farklı bir öneriyle geldiği gibi bizim de bilmediğimiz, bizde de merak uyandıracak bir açıklama var mı? Yok. Demek ki bir önceki toplantıdaki aynen olduğu gibi beklentilerden uzak, ücretin belirlenmesinde hiçbir faydası olmayacak, gereksiz bir toplantı olmuş. Olmuyor mu? Öyle oluyor. Rakam belli zaten. Öyleyse neden oyalanıyor? Bu rakam bir an evvel açıklansın öyleyse. Öyle değil mi?
Tabii canım, yani kesinlikle öyle de işte prosedürleri mi yerine getiriyorlar? Niye? Neye o zaman yani? Hani ben de çok böyle tartıştıklarını hararetli bir şekilde işte işçilerin hakkının arandığını masada falan düşünmüyorum açıkçası. Büyük tartışmalar yaşandığını da düşünmüyorum. Niye bekliyorlar? Siz söyleyin Özgür Bey.
Yani niye bekliyorlar? Sadece işte Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanır. Yani normal, rutin olması gereken toplantılar. İşte 4 toplantı olacak. 4 toplantı sonrasında açıklanacak. İlki işte Çalışma Bakanlığı'nda, sonra işveren sendikalarının ev sahipliğinde, işçi sendikasının falan. Böyle sürekli rutin hale gelmiş, sıradan yararı olmayan bir toplantı yine bugün sonuçlandı diyebiliriz.
Yani. Evet, bir sonraki toplantı ne zaman peki? Ne zamandı?
Açıklanacak şimdi.
Açıklanacak. O, evet.
Şimdi geçen sene bu zamanlarda ayın 16'sında açıklanmıştı asgari ücret. Bugün ayın 18'i, bugün ayın 18'i ve açıklanmadı.
Açıklanmıştı, evet doğru.
Bir sonraki toplantıda artık asgari ücreti açıklarlar diye düşünüyorum.
Asgari ücret tespit komisyonu ikinci toplantısını yaptı. 0'a 0, elde var 0. Hiçbir ilerleme yok. İkinci toplantı bitti. Şimdi asgari ücret diyelim ki belirlendi. Ve asgari ücreti dediler ki 17 bin lira. Şimdi bakın 17 bin lirayı neye göre değerlendiriyoruz? Biraz gerçekçi olmamız lazım. Bizim söylediklerimizden dolayı bizi eleştirebilir insanlar. Bu eleştirilere böyle herkesin açık olması lazım. Hükümet yetkililerinin de açık olması lazım. 17 bin lira asgari ücret dediğinizde bunun üzerine yemek, yol, tazminat, asgari ücretin maliyeti 30 bin lira olacak.
Evet.
Türkiye'de 1 ile 10 arasında, 1 ile 9, 10 değil de 9'a kadar 1 ile 9 arasında işçi çalıştıran işletmelerin oranı toplam işletmelerin %87'si. Bakın Türkiye'de birçok iş yeri var. Bu iş yerlerinin %87'sinde 1 ile 9 arasında işçi çalıştıran işletmeler. Sadece %13'ünde işletmelerin, tüm işletmelerin sadece %13'ünde onun üstünde işçi çalışıyor.
Hı hı.
Daha çok küçük ve orta ölçekli işletmelerden oluşuyoruz. Şimdi bu işletmeler yanına personel alırken neye dikkat edecek? Şuna dikkat edecek. Ben 30 bin lira para veriyorum. Vereceğim 30 bin lirayla ben tecrübesiz kişileri artık iş yerime almayayım. Daha çok tecrübeli kişileri alayım diyecekler. Yani bir kişinin tecrübesi bile varsa asgari ücretle ancak iş bulabilecek. Asgari ücretin üstüne iş bulmak daha zor olacak.
Ya.
Çünkü işveren için 30 bin liralık bir maliyet var.
<unintelligible>
Gençler, çocuklarımız, gençler iş bulmakta çok zorlanacaklar. Yani aslında kendisini göstermek istiyor. Tecrübesiz ama orada tecrübe kazanacak. Belki de çok iyi yerlere gelecek. Ama 30 bin lira bir maliyeti olduğu için işveren gençleri daha çok tercih etmeyecek.
Tabii.
Bugün üniversiteyi yeni bitirmiş, liseyi bitirmiş kişileri tercih etmeyecek. Normalde olması gereken asgari ücret biraz düşük olur. Gençler rahat rahat iş bulur. Tecrübesizler, mesleksizler rahat rahat iş bulur. Sonrasında da çalışma süresine göre de aylıkları bir miktar yükselir. Avrupa'da böyle. Olması gereken de bu zaten. Ama Türkiye'de asgari ücret çok düşük.
Tabii.
Çünkü artık asgari ücret değil o ücret. Ortalama ücret. İki çocuğu var, eşi çalışmıyor, evi kirada, 15 yıldır çalışma hayatının içinde, 50 yaşında ama asgari ücretli. Bu durumda olan kişi için de bu ücret çok düşük. Öyleyse diyoruz ki biz bu ücretin artması lazım. O kişi için o ücret 17 bin lira olsa da düşük, 20 bin lira olsa da düşük, 25 bin lira olsa da düşük. Öyleyse asgari ücreti arttırarak değil de asgari ücretin üstünde Bu kişilere aylık verecek bir sistem, bir mekanizmaya ihtiyaç var. Herkesi asgari ücretli durumunda değil de asgari ücretin üstüne çıkarmamız gerekiyor. Nasıl üstüne çıkartacağız? Bunun için formüller üretmemiz lazım. Bakın Asgari Ücret Tespit Komisyonu birinci toplantısını yaptı. Ekstra bilmediğimiz, şu ana kadar hiç konuşulmayan bir konu gündemde mi? Değil. İkinci toplantısını yaptı. Asgari ücret konusunda şu ana kadar konuşulmayan, Türkiye'de yeni ve çözüm üretebilecek yeni bir sistem gündeme geldi mi? Ne işçi, ne işveren, ne hükümet tarafından hayır.
Yok.
Ne konuşuluyor? Oran. Asgari ücret ne olacak? Kaç lira olacak? Yüzde kaç zam yapılacak? Asgari ücret 17 mi olur? 16 mı olur? 17 mi olur? Acaba 18 olur mu? Bu enflasyonda olsa ne olur? Bu enflasyonda bunun bir önemi kalmayacak ki.
Olur olmasa ne olur? Tabii. Tabii. Ya bir şey yıllardır Özgür Bey farkında mısınız? Ya kaç yıldır yayın yapıyoruz, kaç yıldır işte bunları takip ediyoruz. Yıllardır hep aynı kısır döngü içindeyiz. Siz konunun özünü çok güzel anlatıyorsunuz. Olayın aslında özünde bu var ve bununla ilgili bir mekanizma hayata geçmeli. Böyle bir çalışma yapılmalı. Sorunun kökten çözüme ihtiyacı var. Sürekli böyle üstten üstten ne derler ona bir laf vardır ya, hani geçiştirerek işte asgari ücretin rakamı artsın üzerinde konuşurken hakikaten de çalışılmıyor hiçbir şekilde kökten çözüme. Şimdi ben şeyi de biliyorum. Dediniz ya biraz önce işte tecrübeli elemanları almak isteyecek işveren. Ya zaten tecrübeli ve şu an çok çalışan, kaç senedir aynı yerde çalışan insanlar da asgari ücrete yaklaştılar ki maaşları. Yani çünkü
Daha çok yaklaşacaklar. Daha çok yaklaşacaklar.
işte
Şimdi asgari ücretli olmayıp da bu artış sonrasında çok kişi asgari ücretli olacak. Bunun da önüne geçmeleri için şöyle yapmaları gerekiyor öyleyse. Bu işi çözemiyorlarsa daha çok kişi asgari ücretli yapmamak için mevcut çalışanların aylıklarına asgari ücrete ne oranda zam yapılıyorsa aynı oranda en az zam yapılmalı. Yani işveren istiyorsa biraz daha artık yapabilir ama diyelim ki bugün asgari ücret 11.402 lira, bir kişi de 15.000 lira alıyor. 11.402 lira %50 artacaksa 15.000 lira alanın da en az %50 artması gerekiyor. 25.000 lira alanın da en az %50 artması gerekiyor. Bizi şu anda izleyip ya Özgür Bey bizim zaten işletmemizde bu şekilde artıyor diyenler olabilir. Ama Türkiye'nin genelinde bu şekilde artmıyor. Aynı anda asgari ücretin aynı oranında artış olmuyor.
Evet.
Bakın geçen yıl Türkiye'de bilinen çok büyük marketler asgari ücrete zam sonrasında çalışanlarına aynı oranda yüksek aylık alanlara bir miktar yüksek aylık alanlara aynı oranda zamlar yapılmadı diye biliyorsunuz grev kararı almaya kadar gitmişlerdi iş yerlerinde.
Buna benzer konular, buna benzer olayları biz sık sık görebiliriz. Ya bu nedenle bizim şu ücretler konusunu tam olarak ele alamadık ülkede maalesef. Asgari ücreti ortalama bir ücret olmaktan çıkarmak için hiçbir çabamız yok.
Özgür Bey, hep biraz önce onu söylemeye çalıştım. Yani yaklaşık 20 yıldır hep günü kurtaracak bir şeyler yapılıyor. Yani bu emeklide de böyle, asgari ücrette de böyle, hükümet hep günü kurtaracak. Seçim dönemi geliyor, işte yerel seçim veya genel seçim. O yerel seçimi kotarabilmek için ya da genel seçimi kotarabilmek için bir adım atılmıyor. Ondan sonra aynı tas, aynı hamam, aynı sıkıntı devam ediyor. Hatta o sıkıntılar enflasyonla beraber, ekonomik krizle beraber çığ gibi büyüyerek devam ediyor. Yani 22 yıldır bir iktidar var.
Şimdi
22 yıldır ben gerçekten de bir kez bile görmedim ki işte bir çalışma bakanı çıksın, biz işte sistemle ilgili yapısal bir reform yapıyoruz. İşte sistemi tamamen revize ediyoruz. Adaletli bir sistem getirdik ve şöyle bir çalışmamız var diye ben çalışma ve sosyal güvenlik hayatı ile ilgili gerçekten bir şey duymadım. İşte kanun hükmünde kararname, genelge, işte torba yasalarda işte ufak tefek böyle çerez çıkan bir şeyler ve genel seçimlerde yapılan hamleler ve adımlar.